Popular Science Türkiye stüdyolarında hazırlanan bilim programı Paradoks'a hoş geldiniz. Yaşamın ortaya çıkış öyküsü insanlığın her döneminde akılları kurcalamış. Bu konuda ortaya atılan bir teori var. Acaba yaşam dünyaya uzaydan mı geldi? Hadi birlikte bakalım. Dünyada yaşamın nasıl ortaya çıktığı bilim insanlarının hala kafasını karıştıran en temel sorulardan biri. Dünyamız olağanüstü canlı türlerine ev sahipliği yapıyor. Gezegenimizi keşfettiğimiz diğer gezegenlerden ayıran şey bu canlıların varlığı. Dünyanın yaşamı mümkün kılan özellikleri birbirinden farklı ekosistemler yarattı ve hepimizin var olmasına olanak sağladı. Ancak yaşamın kökeni bilim tarihinin en temel gizemlerinden biri. En popüler teorilerden biri panspermia teorisi. Yaşamın sadece bir gezegende olmadığını öne sürüyor. Yaşam ilk olarak dünyada ortaya çıkmamış olabilir ve uzayda taşınarak yayılmış olabilir. Bu teori bilim kurgu sınırlarında dolaşan bazı çılgınca iddialarda da bulunsa, bilimsel bulgulara dayanan bazı mantıklı iddialar da var. Teorinin açıklamaları arasında en makul olanı bakteri kolonilerinin gezegenden gezegene taşınması. Yaşamın var olduğu gök cisimlerinden kopan parçalar uzayda kendi başlarına yol alarak yeni gök cisimlerine ulaşmış olabilir. Dünyaya düşen gök taşları içindeki mikrobiyal yaşam bulguları da bunun göstergesi olabilir. Hatta bu da şu soruyu akıllara getirebilir. Acaba dünya şans eseri oluşan tek örnek mi? Yoksa mikroplar evrendeki başka gezegenlerde de dünyaya benzeyen, yaşam barındıran gezegenler yaratmış olabilir mi? Panspermia teorisinin bazı versiyonları kanıtlanmaya, bazıları da yanlışlanmaya, reddedilmeye daha müsait. Uzayı keşfederken giderek artan bilgimiz ve gelişen teknolojimiz sayesinde artık daha uzaklara gidebiliyoruz. Hatta bazen eskiden yaşamın imkansız olduğunu düşündüğümüz gezegenlerde bile yaşam belirtisine rastlayabiliyoruz. Ama yaşamın nereden geldiğini ve varlığımızın sebebini anlayabilmemiz için önce yaşamın tanımını doğru anlamamız gerekli. Dünyaya düşen göktaşlarından bahsettik. Mars'tan gelen bir göktaşı, gezegendeki yaşamın potansiyel kanıtlarını barındırıyor. 1984 yılında Antarktika'da keşfedilen göktaşının değeri 1996 yılında anlaşıldı. Hatta bu göktaşı panspermia'nın en önemli kanıtlarından biri olacaktı. NASA'ya bağlı Johnson Uzay Uçuş Merkezi'nden David McKay önderliğindeki grup bu göktaşının içindeki Mars'a ait yaşam belirtilerini bulduklarını açıkladı. 2 milyar yaşındaki göktaşının Mars'ta suyun var olduğu dönemde gezegende bulunduğu düşünülüyor.
Su yaşam için gerekli en temel kaynaklardan biri. Bilim insanları bulgularının dünyada oluşan kirlilikten kaynaklanmadığından emin olmak için taşın dışına değil içine baktılar. Yine de bazı bilim insanları bu bulguya şüpheyle yaklaştı. Göktaşının içindeki desen ve maddelerin biyolojik olmayan süreçlerde oluşabileceğini öne sürdüler. Daha sonra gerçekten de göktaşının içindeki manyetit gibi minerallerin sadece mikrobiyal yaşam yoluyla değil, şok dalgaları sebebiyle de oluşabileceğini keşfedildi. Bilim insanları bu göktaşını tartışmaya devam ediyor ve her iki argüman da hala ihtimaller arasında. Şimdi gelin birlikte dünya dışı yaşamın bazı belirtilerine bakalım. 1976'da NASA'nın Viking uzay araçları Mars'ta yaşam belirtileri aramaya başladı. Deneylerden biri sırasında topraktan metan üretimi olduğunu gösteren kimyasal aktivite tespit ettiler. Bu potansiyel bir biyolojik imza olabilir. Ayrıca dünyadaki yaşam için gerekli olan 5 elementi de buldular. 2001'de yapılan bir araştırma, galaksimizde yaşam barındıran yüz binlerce gezegen olduğu ve dünyaya benzeyen en yakın gezegenin sadece birkaç yüz ışık yılı uzakta olabileceği tahmininde bulundu. Bu olasılığı hesaplamak için yaşamı destekleme potansiyeli olan gezegenlerin sayısını analiz ederek bu sayıyı henüz keşfedilmemiş bölgelere uygulamak gerekiyor. NASA'nın Kepler uzay aracından edindiğimiz bilgilere göre yıldızların yaklaşık 5'te biri sıcaklıklarının yaşamı destekleyebilecek düzeyde olduğu yaşanabilir bölgelere sahip. Son olarak da panspermia hipotezlerine değinelim. Bu konuda 3 ayrı varyasyon mevcut. İlki yönlendirilmiş panspermia. Bazı kişiler yaşamın dünyaya daha gelişmiş bir tür tarafından özellikle gönderildiğini düşünüyor. Yani dünyadaki yaşamı yaratanlar insana benzeyen veya insandan daha zeki bir uzaylı türü olabilir. İkinci varyasyonumuzsa balistik panspermia. Bu gezegenler arası transfer teorisine göre başka gezegenlerden kopan kayalar uzayda sürüklenip dünyaya gelmiş olabilir. Bu teori yalnızca Güneş sistemimizdeki gezegenlere odaklanıyor. Son hipotezimiz ise litopanspermia. Balistik panspermiaya benzemekle birlikte çok daha uzağa bakan bu teoriye göre dünyada yaşamı oluşturan biyolojik maddeler Güneş sisteminin ötesinden gelmiş olabilir. Dünyadaki yaşam başka gezegenlerden gelen bakterilerle başladıysa bu mikroorganizmaların uzayda uzun süre hayatta kalabilmesi gerek. Mayıs 2015'te Tokyo Üniversitesi ile Japonya Havacılık ve Uzay Araştırma Ajansı'nın başlattığı bir deney bu durumun en az bir bakteri türü için mümkün olduğunu kanıtladı. Uluslararası Uzay İstasyonu'nun dışına bir bakteri türü yerleştirildi. Hayatta kalıp kalamayacaklarını görmek için bakteriler 3 yıl boyunca izlendi. Deneyin sonunda bakterilerin alt tabakası dünyaya canlı olarak geri döndü. Çünkü üzerlerini örten ölü hücreler sayesinde korunmuşlardı. Tüm mikroorganizmaların gezegenler arası yolculukta hayatta kalması mümkün değil. Ama anlaşılan o ki bazıları bu potansiyele sahip.
Darwin'in evrim teorisi tüm canlıların bir başlangıç noktası olduğunu düşünmemizi sağladı. Bazı kişilere göre ise bu nokta dünyada değildi. Paradoksun bu haftalık sonuna geldik. Bir sonraki videodan ve daha birçok içerikten haberdar olmak için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.